Evet. Batu Bey, çelik fren hortumu alınır mı? Çelik fren hortumu alınır mı? <laughs> Senin var mı şöyle bir vlog?
Evet.
Elemanı biri geçen taklidini yapıyordu senin.
Çelik fren bunda var.
Evet, hava çok kötü. Batu o yüzden arabayla geldi. Görüyorsunuz. Kar yağıyor. Anam. Çekiyor mu kanki? Bak yanıp sönüyor mu? Yanıp sönüyor mu? Ulan sana sorana kadar tamam, çekiyoruz. Çirkin sıfatım da çıktı. Gerze'den Sinop'a dönüyoruz. 3 motor. Bir hın hın. Ana. Biz orada değmesek bari. Şuradan ineyim. Değmez herhalde ya. Değer mi altımızı? Egzozu falan değdirmeyelim. Gidiyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Hadi. Ya sıcaklığını kapatalım. Kaç kilometredeymişiz? 2613. Su her yerde su abi. Her yerde var bu su ya. Sinop'ta da var, Gerze'de de var. Motor yine battı. Müce yolda kalmaz inşallah. Benzinim yok. Ali niye tersten gidiyorsun? Ali! <clears throat> Gerze sahilinden doğru götürüyor bizi. Çekimdesiniz gençler. Ha, bu adam nasıl gidecek şimdi ha? Ha? Kaldın sen. Batu kaldı. O yanaştı. Gel gel. Geç. Okey oynayıp taş çalanlar irkilmiştir ha.
Yol ver. <coughs> Gidiyoruz, Sinop'umuza geri dönüyoruz. Hava hafif serinledi diyeyim. <coughs> Boğazım yine gıcık yaptı ya. Ulan kaç kez, 6. kez doktora gidiyorum, düzelmiyor ya. Videoda söyleyeyim de bari çaresini bilen varsa. Doktor moktor biri seyreder belki. Devamlı bir balgam oluşumu var ya. Soğuktan falan değil, alerjik diyorlar. Geniz akıntısı mahvediyor beni. Devamlı <clears throat> diye bir ses duyabilirsiniz. Penceremizi de kapatalım. Penceremin perdesini. Niye yol veriyorsun Müco? Geç ya. Centilmenliği tuttu ya. Bu nereye gidiyor? Ha, yol kapalıymış. Normalde çıkış oradan. Ben niye buhar yaptım? Bütün havalandırmalar kapalı mı? Neyse, kapalı olsun, geçer. Arada bir kaldırırız. Soğuk yemekten iyidir. Evet, Honda CBR 1000rr cbf 600 mt07 Volkswagen Golf7 dönüş yolundayız. Batu'da da var video, çekiyor. Koltuğun arasına koymuş bir şey. Müco taş atma taş. Bu arada öbür videoda demiştim. Müco'nun <laughs> soğuktan dizleri dondu herhalde demiştim de öyle değilmiş. Benim motordan taş gelmiş dizine. Ne dedi anlamadım. Bakalım.
Kaçırma la geri. Niye çıkmadınız? Niye çıkmıyorsun? Batu'yu mu bekliyorsun? Muhabbetten anlamıyorum bir şey ya. Aprakoviç sağ olsun. Ulan Batu'nun sümüğüne giydirenler bize de giydirmese bari. Buralara niye döndürdü o şimdi bizi? Nereye dönüyoruz? Çelik fren hortumu alınır mı? Ha, buradan ana yola çıkacağız. Oğlan ne güldürdü bizi geçen de. Hareketleri kes. Ne yaptı? Sudan mı kaçmaya çalıştı arabayla da? Ne yaptı ya? Şimdi yorumlarını yapar. Arkadan takip ediyor. Şurada şu hatayı yaptın. <clears throat> Burada böyle yaptın. Ayağını çok sarkıttın. Desin. Öğretici her şeye açığız. Kulağımın yanından soğuk girdi yine. Pis ya. Ulan Ali öbür yoldan gitseydik ya. Ana yola çıkıyorduk ileride. Ulan acele ettirdiniz. Montun fermuarını tam çekmemişim. Hayt Mücahit'e bak.
Mücahit teker yapıyorsun oğlum. <clears throat> Bir teker yap bakayım. <coughs> Hayt yavrum be. Al senteyi, al senteyi. Çekin değil. Hay. Yürü be. Arkada Hüseyin var, ben deneyemem. Hüseyin sıkı tutmuyor zaten. Adamı atmayalım arkamızda. Radar var mı acaba ya? Batu da geldi gaza. Ha. Ecik basalım. Herkes sırayla. Parayla değil, sırayla. Ama radar parayla. Onu da değil. <laughs> Ne diyorum ben habire? Müco çektir kendini oğlum videoya. Ne oldu lan? Gezici radar mı ne o? O pezevenk gezici radar mı? Yo, 34 plaka.
Yine piyango bana çıkacak büyük ihtimal. Adamları çekelim biraz ya. Önden gittik. Ben gazlayayım milleti biraz. Anam böyle zevkli bir şey yok ya, yeminle yok. Neremde duruyorsun Mico? Geçin lan, sizi çekmek için ben yavaşladım. Hepsi peşime takıldı anasını satayım. Yok radar, pick-up radar değildir herhalde. Ulan ben polis olsam vallahi pick-up'a kurarım radarı ha. Kimsenin aklına gelmez. Batu Villa. İki kişinin verdiği tabi ağırlık da var biraz. Radar kontrol. Batu sen bunları hala radar sanıyorsun değil mi lan? Mico oğlum el salla.
Kameralara da el salladık. Kamera gördüm mü duramıyorum kardeş. Avcıyı alalım da bizi avlamasın. Abalı yokuşuna yukarı kaptıralım. 180'le gidiyoruz. Bizim ekip niye basmadı ya? Pezevenkler bastı geliyor. Kaldık mı 5. viteste ha? Öttür oğlum! Bu Honda'ların da kapalı mekandaki sesini seviyorum. Anam! Eğlenceli bir video. Aslında bir şu radyolar var ya, communication cihazları şeyde. Geçen bir video vardı. Markasını unuttum. Arkandakiyle konuşabiliyorsun kasktan kaska. Motordan motora. Onları iyi ya. Yazı ondan almak lazım. Intercom düzeni. Hız sınırı 80. Batı öğrencisinin yetiştiğini görsün. Biraz kendimizi yetiştirmek zorunda kaldık ama. Çıkarmıyor adam motor ya. Ulan gazlayamadık bir kez anca ya Samsun'a gidip gelirken. Zaten onda da yolun yarısında. Hatta yarısını geçmiştik Bafra'da. Ne yapıyor? Ne hareketleri kes. Müco'da teker kalmamış ya. Pis tekeri gibi şuraya bak. Pis lastiği anasını satayım.
Soğuk. Ellerim biraz üşüdü. Gelirken o kadar yoktu da şimdi tabii hava kararıyor. Hava soğuyor. Anam. İyi bari ya. İki tane videomuz oldu. Atarız. Karşı komşu interneti kapatmazsa. Ya evde durmuyorum diye internette bağlatmıyorum. Karşı komşunun internetinden giriyor. Sağ olsun kullandırıyor. Ama o da ulan Furkan dersini çalışmıyorsun. Cezasını ben çekiyorum. Video atamıyorum senin yüzüne. Herhalde yok. Avcıyı alalım bakayım. Batu Usta gelsin de. El salla bebeğim. Hareketleri kes. Devire alıştı bebeğimiz ya. Anam şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Anam anam. Kesici girmeden atalım vitesini. Diso sıkıntı diso. Pezevenk yol vermiyor. Müce bir öttür bakayım oğlum.
Vallahi çok eğlenceli ya. Anam. Daha sonra bir racing'e de geçebiliriz büyük ihtimal. Aslında benim bundan sonra istediğim çıkış makinem Ducati Monster 1200 istiyorum. Çıplak motorlara ayrı bir şeyim var ya, tutkum oldu. Racing'lerin oturuş pozisyonu benim hoşuma gitmiyor. Ama sürat içinde onlar ya. Ağzıma sıçılıyor ya bunlar. Göğsümü siper ettim gidiyorum. Sesi kes. Tünel sesi süper. Batu arkamıza yapıştı. Geçmiş o. Batu'yu da geçirtelim. Kesici geliyor. 140'la gidiyoruz. 150'de 4 istiyor abi. Şöyle debriyajı sert bırakınca yüksek viteslerde irkilmesi çok güzel ya. Şöyle bir bilir misiniz bilmiyorum. İneğin böyle kafa atması gibi. Kafa atıyor. Oturuş pozisyonundan dolayı aynayı pek göremiyorum. Mecbur kapanıyorum. Aynalar sıkıntı olabiliyor. Kontraya daha çok alıştım. Yani var ya, bu kontra gibi bir şey yapmış ya. Ben anlamıyordum zaten motordan. Ulan diyordum. Ulan direksiyonu öyle zorla, böyle yap, bilmem bu motor nasıl dönüyor böyle diyordum. Gayet güzel dönüyor. Öbür türlü dönmeyi deneyince abi şey oluyor ya, böyle insan yarı kontrollü giriyormuş gibi oluyor viraja.
Bir de elbiseli ve elbisesiz kullanma bile çok fark ediyor yani. Bu ceketin oturma pozisyonu, yani tutma pozisyonu, insanın hareket kabiliyetini kısıtlaması, yani böyle ani olaylarda manevra yetkisi şeyini kısıtlıyor. Hani böyle panikten dolayı yapacağı hareketleri kısıtlıyor. O yüzden elbisesiz, özellikle ceketsiz falan binmemeye gayret ediyorum. Yazın da astarını çıkaracağız, öyle giyeceğiz. Sinyalimizi de verelim, sinyalimizi. Gittik ve Sinop'umuza geri döndük. Arkadaki arkadaşımla ileriki bir virajda işte bir gün bir sıkıntı yaşadık. Yine böyle gidiyoruz ikimiz. Adam kamyonla çıkmış çamurdan, yola yaymış çamuru. Sen bir bastık arka tekerle, ön tekere hadi basmadık da arka tekerle bir bastık. Arkayı bir gezeletti ki tam şurada, tam burada. Allah'tan o da panik yapmadı. Ben de panik yapmadım. Daha böyle ikinci hafta falan da herhalde ya motoru aldım. Kutsal topraklara hoş geldiniz. Kutsal topraklar. Bebeğim. Tabii ya, adam tişörtle oturuyor anasını satayım. Klimayı da açmıştır sıcacık o. Yenge hanım da yanında. Hayret, polis çevirmedi. Hayret. Hayretler içerisindeyim. Ne yapıyorsun amico? Anam ayağım bile üşüdü be. Bu botlarla bile ayağım üşüdü yani. Bir an pişman oldu 07, 09'u çıkarmadığında Tracer'ı. Ama soğuk var ya. Süsçü! Ne yapıyor? Sonunda tekerini çektim bunun. Abi diyor teker yapamıyorum. Diş kalmadı diyor lastikte diyor. Ama lastik sıcaktı demek ki tuttu. Yeminle ayağım uyuşmuş ya.
Şehir içine geldik. Zaten artık pek bir atraksiyon yok. Beyler görüşürüz. İnşallah beraber de gazlarız. Kendimizi yetiştirmeye çalışıyoruz kendi çapımızda. Müco el salla. Müco'dan da bir iyi geceler diyelim artık size ya. Gece atarız videoyu. Hadi görüşürüz.